Lütfen bekleyiniz.
Lego Erciyes Emre ben. Nasıl
Emre Bey merhaba. Yeriniz var mıydı? Rezervasyon yaptırmak istiyoruz.
Tabii yardımcı olmaya çalışalım. Hangi tarih için?
Önümüzdeki bir hafta için herhangi bir gün.
28'i giriş kaç gece planlıyorsunuz?
Bir gece için öncelikle. Evet Emre Bey.
29'u giriş var. 29'u ile 30'u aralığı.
Olabilir. Olabilir.
8500 TL standart odada.
Çok teşekkür ediyorum Emre Bey. Hafta içine kadar?
Hafta içi hemen bakalım. Şimdi takdiriniz 30'u şeye geliyor. 30'undan sonra olması gerekiyor Ocak ayında. Ya 2 Ocak itibariyle de mesela 8640 örnek veriyorum.
Çok teşekkür ediyorum Emre Bey. Kolay gelsin, size dönüş yapacağım.
Ben teşekkür ederim. Ne demek, sağ olun.
8640 TL. Değerli dostlar, Erciyes'te o kadar otel yapılıyor ki geçiyorsunuz. Sadece bir gecelik 8640 TL vererek kalabilirsiniz. Teşekkür ediyorum.